Bir dakikada solunum sistemine giriş. Solunum sistemi karbondioksitin vücuttan uzaklaştırılmasını, bu sayede homeostazinin yani kan pH'inin dengelenmesini sağlayacak. Aynı zamanda hücreler için gerekli oksijenin alınmasında görevli olacak. Dış solunum, iç solunum, hücresel solunum olmak üzere üçe ayıracağız. Dış solunum alveol ile kan damarları arasında, iç solunum kan damarı ile hücreler arasında, hücresel solunum hücrelerde oksijenin kullanılması, besin monomerin parçalanması ve A T P sentezi oluyor. Solunum gazlarının izleyeceği yol dışarıdan alacağımız oksijen ağız ya da burundan giriş yapacak. Daha sonrasında yutak, gırtlak, soluk borusunu geçecek ve bronşlara gelecek. Bronşlar dallanarak bronşçukları meydana getirecek ve buradan alveollere geçiş yapacak ve buradan da kan damarına giriş gerçekleşecek. Buranın solunum sisteminin dışarıya açılan kısmı olarak karşıma çıkacak. Alınan havanın ısıtılması bol miktarda kılcal damar sayesinde, mukus salgısı sayesinde nemlendirilmesi, tozun ve mikroorganizmaların tutulmasını sağlayacak mukus salgılayan hücrelerin Bowman bezleri olarak karşıma çıkacaktı. Aynı zamanda özelleşmiş sinir hücreleri içerecekti. Bunlar kemoreseptör olarak görev yapacaktı. Koku alma olayında görevli. Yutak farinks olarak karşıma çıkacak. Solunum ve sindirim sisteminin kesişim noktası orta kulak ve östaki borusuyla bağlantılı. Gırtlak larynx yutaktan gelen havayı soluk borusuna içerecek. Gırtlak kapağı yani epiglotis içerecek. Bu gırtlağın başlangıcında karşıma çıkacak. Yutkunma sırasında soluk borusunu kapatacak, besinin e, soluk borusuna geçişini engelleyecek. Ses tellerini bulunduracak. Havanın gırtlakta ilerlemesi sırasında istemli kas hareketleriyle ses oluşumuyla karşılaşacağım. Ve daha sonrasında gırtlaktan e, akciğerlere kadar uzanan bir soluk borusu dediğimiz yapıyla karşılaşacağız. Buradaki soluk borusu adını verdiğimiz yapı dıştan içe doğru bağ doku, düz kas ve epitel dokudan meydana gelecek. Düz kasın bulunduğu alanda C şeklinde kıkırdak halkalarla karşılaşacağız. Soluk borusunun açık kalmasını sağlayacak. İç yüzeyde epitel doku var. Burada epitel dokuda mukus salgılayan hücreler ve silli hücrelerle karşılaşacağız. Tozun ve mikroorganizmaların tutulmasını, öksürmeyle dışarıya atılmasını sağlayacak. Bunun yanı sıra soluk borusu akciğere inerken iki kola ayrılacak. Bunlar bronş yapısı soluk borusuna benzeyecek, C şeklinde kıkırdak halka içerecek. Bronşlar da akciğerlerde dallanma yapacaklar gittiklerinde ve bunlar da bronşçuk olarak karşıma çıkacak. Kıkırdak halka içermeyecekler ve düz kas yapılı olarak karşıma çıkıyorlar. Akciğerler sağ ve sol akciğer olmak üzere ikiye ayrılacak. Sağ akciğer üç loblu, sol akciğer iki loblu çünkü sol tarafa yakın kalple karşılaşacağım. Çift katlı zara sahip olacak. Bu zar plevra zarı, içerisinde plevra sıvısı soluk alışverişini kolaylaştıracak. Bolca elastik lif içerecek, esneyebilme yapısına sahip olacak. Solunum yüzeyini alveoller oluşturacak bu alanda. Alveoller tek katlı epitel dokudan oluşacak. Bol kılcal damarlı gaz alışverişi difüzyonla gerçekleşecek. Sürekli açık kalacak. Alveollerin sürekli açık kalmasını sağlayan sürfaktan, sürfaktan lipoprotein yapılı yani fosfolipid ve proteinden meydana gelecek. Yüzey gerilimini azaltacak, gaz alışverişini kolaylaştıracak. Aynı zamanda iç yüzeyi örttüğü için su kaybını da sınırlayacak. Alveollerden gaz geçişi solunum gazlarının kısmi basıncıyla sağlanacak. Eğer oksijenin kısmi basıncı fazlaysa alveolden kan damarına, eğer karbondioksitin kısmi basıncı fazlaysa damardan alveole gaz geçişiyle karşılaşacağım. Solunumun temel kası ise diyafram, iskelet kası özelliğinde omurilik soğanı ve ponstan uyarı alacak.